İzlediğiniz görüntüler Barbarossa Harekatı'ndan. Birçok tarihçinin aklına şu soruyu getirmiştir: Almanlar Barbarossa'da neden başarısız olmuştu? bin dokuz yüz kırk bir yazında Hitler, tarihin en büyük işgal planını başlatmıştı. İlk haftalarda Alman ordusu hızla ilerlemişti. Fakat bu hızlı başlangıç uzun sürmemiş, harekat kış aylarına gelindiğinde bin dokuz yüz kırk ikinin başlarında tamamen başarısızlığa dönüşmüştü. Ancak bu çöküşün asıl sebebi çoğu kişinin sandığı gibi yalnızca dondurucu soğuk değildi. Almanların en büyük düşmanı çok daha önce karşılarına çıkan sonbahar çamurlarıydı. Sovyetlerin Rasputitsa adını verdiği sonbahar mevsiminde yollar bataklığa dönüşmüştü. Tanklar saplanmış, kamyonlar ilerleyememiş, mühimmat ve yiyecek cepheye ulaşamamıştı. Daha Moskova kapılarına gelmeden Alman ordusu çamurun içinde hareketsiz kalmıştı. Hem de kış gelmeden aylar önce. Kış bastırdığında tablo daha da ağırlaşmıştı. Dondurucu soğuk, donmuş silahlar ve yiyecekler binlerce askerin ölümüne yol açmıştı. Barbarossa Harekatı'nı felce uğratan asıl unsur buz ve soğuk değil, çamur olmuştu.